Geçen ömrümüzü muhasebe etmek zorundayız, tefekkür etmek zorundayız ve bundan sonraki hayatımızı da Allah'ın ve Resulünün istediği ölçüde hayat nizamımızı İslam'ın benimsediği hayat nizamı, Kur'an nizamına göre ayarlayıp tanzim etmemiz gerekmektedir. Ne Hristiyanların ne Yahudilerin yoluna değil değerli kardeşlerim. Onlar Allah'a şirk koştular. Onlar Hristiyanlar Allah üçtür dediler. İsa Allah'ın oğludur dediler. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur dediler. Allah'a şirk koştular. Eş isnat ettiler. Oğul isnat ettiler. Ama müminler öyle değil. Müminler olarak asla ve asla onların yolundan gidemeyiz, gitmemeliyiz. Gidersek ne olur? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim kime benzerse o da onlardandır hadisi mucibince Allah muhafaza onlarla beraber ahirette haşrolmak zorunda kalacağız. Kendimizi haşretmek zorunda bırakacağız. Herkes liderinin peşinden gider. Herkes sevdiğinin peşinden gider. Herkes taklit ettiğinin peşinden gider ve mahşerde de herkes sevdiği, taklit ettiği, şakşakladığı, gönlüne yerleştirdiği, sevdiği, beğendiği, benimsediği insanların etrafında toplanıp Farikun fil cenneti ve farikun fis sa'ir. Herkes yoluna. Bir kısım cennete, bir kısım cehenneme. Liderler hangi tarafa giderse, benzediklerimiz hangi tarafa giderse, taklit ettiklerimiz hangi tarafa giderse biz de onların peşinden sürüklenip gideriz değerli kardeşlerim.